Nerede? Ağır attım, oynayacağız. E75 var. Yak Panzer'e 90. Belki Hori ama psikopatsa gelir. Fare var. Black, belki Udes bile gelebilir ama Udes bu tarafta olsa gelir.
Диджей Бэтмен на XS, this is how we party. Если на хардбас пришли, двигай жопой, бляди. Бабушка стреляла метко из калаша. От Москвы до Берлина круче ППШ.
Eyvallah canım.
Дедушка мне говорил, делай бабки блажь.
Anasını iki kere bastım ikisi.
Все это тебе, внучок, может дать калаш. Может дать калаш.
IS-4 sandı herhalde KR1 kendini.
Overmatch edemiyor 75'e ya.
Oo dur, overmatch'lik iş mi var?
AP'si var. 75'e alırsın sen onu. Palette.
Aga be, biraz yukarısına ataydım iyiydi. O beni görünce kaçtı nedense, sana dümdüz duran adam. Herhalde biliyor overmatch muhabbetlerini. Ya da bizi dinliyorlar.
İlerliyorum. Aldık gazı, gidiyoruz.
3009 o iyi lan. 80-90 tonluk tanka frenli çarptık. Kontrollü çarpışmayla aldık adamı. Evet, 51'e 27 öyle yüksek tonajlı bir tanktan iyi. Evet, köşe kapmaca oynayacağız herhalde düşmanla. Baksana şuna.
Udes var arkada.
Böyle ya bu kadar saçma bir şey olamaz.
Görüş vardır ha KR'ye.
Bu des geliyor. Nane yedim.
Huhu.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Abi bu des geliyor bana.
İyi en azından UDES'i halledemiyorsun mu? Uf, dur.
Denerim.
Sakin oyna. Geleyim mi?
Yani yetişebilir misin hiç?
Çok geç kalırım da.
Isıracak bu beni.
<laughs> Isıracak. Şu yandan beri bari yapayım.
Hadi hadi hadi. Delme delme. Tamam.
Yetişemezsem de bunları tutarım.
Önder kaç Önder.
Helal be kardeş be. Adam oynuyor abi.
Yoldaş Macalla alt çizgine Önder Gaç diyor.
Ah.
Ama bu artı ayıptır ya.
Odur yani.
Ne güzel pozisyon oldu.
Hadi tapası yiyen gelsin kepe haydi. Hadi Shavrot burada gelin. Gelin moruk. Dördünüz birden gelin. Hadi. Kobra kobra nerede kobra? Korktun mu? Grill.
Sende sende.
İnşallah.
Kep savunması ya.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer.
Bizim taşarat da full abi ya.
Full mü?
La İbo.
Ne yapıyor orta yerde geziyor? Aha aşağıda şey var.
Bir şey oldu mu? Kayaya çok kötü çarpıyordum bak.
Ay çok kötü çarp.
<laughs>
Yoldaş Macalla alt çizgi bul diyor.
Keşke patlayıcıda kalaydım ya.
Abi dikkat et sıkmasın. Brrrr. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hop.
Evet. Sırada kim var lan? <laughs>
Çanakkale.
Bu arada köpek gibi lag yaptı. <laughs> Çanakkale. Lag'ı fark ettiniz değil mi yoldaşlar?
Yeter zaten. Bu saatten sonra geri düşüp yatabilir.
Yoldaş Sunar Tibukucu muazzam. Yeter zaten bu diyor.
Fikirleriniz ağrı.
Bu bufalı taşakları ailenize bereket getirecektir.
Tankası. Bu atacakları.
Hep piyasa.
Ay ya hey. Hey. Güzeldi ya.
Oh, yarasın. Şimdi geç bakalım yerine. Dağılın.
İyi de sakal bıraktı. 144.
Taşak geçti.
Hiç gol atmadık yoldaşlar ha.
Yoldaş 3 Tasak Cemal Pasa'yı arence için Şavrot'u kutsadı.
Bu arada Kurban yoldaş hoş geldin ve aleykümselam. Hiç gol atmadık bak. Mis. Çiçek gibi maç. <laughs> Mükemmel. Tamamdır. Devam. Bunu alalım bir kenara. YouTube'a çakarız biz bunu.